Kaç? Görev yaparken gelen yok. Yani otuz, otuz yıldan beri aktif görevdeyken buraya gelen belediye başkanı biz miyiz ya? Evet, cümleten selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar inşallah. Sizleri ziyarete gelelim istedik. Konuşalım, sıkıntılar, dertler varsa paylaşalım. Biz de üzerimize düşenleri yapalım istedik. Sayın Başkanımızla zaten her zaman bir aradayız. Görüşüyoruz, ediyoruz ama sizlerle birebir görüşmek önemli. Sizin kendi sektörünüzle ilgili sıkıntılar noktasında birebir istişare etmenin önemli olduğunu düşünüyorum. O manada da sizlere başkan yardımcılarımızla, meclis üyelerimizle, arkadaşlarımızla ziyaret ettik.
Teşekkür ederiz öncelikle.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Sağ olun. Bizim üzerimize ne düşerse görev yapmaya hazırız. Sizin sıkıntılarınız varsa onun sıkıntılarını biz çözmemiz gerekiyor.
Teşekkür ederiz.
Çünkü biz hep haklının yanındayız ve mağdurun yanındayız. Öyle de olmamız gerekiyor. Aslında biz bugün sizi dinlemeye geldim ben.
Evet, teşekkür ederim.
Siz bana anlatın, dertlerinizi söyleyin, şu şöyle deyin, bu böyle deyin. Bizim göremediğimiz, arkadaşlarımızın göremediği sorunlar vardır. Siz görmüşsünüzdür, lütfen bunları bizlere paylaşın. Çünkü hepimiz burada yaşıyoruz. Güzelliğe vesile olmanız sizin hanenize Allah nezdinde yazılacaktır diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani her şeyle ilgili bir şey üretiyoruz, çalışma yapıyoruz. Bunu da nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Bu yazılanlara, çizilenlere hiç bakmadan yapıyoruz. Biz onlara bakarsak iş yapamayız zaten. Bu hiçbir şeyle yok. Tek bir işimiz var bizim uğraştığımız, o da şu memlekette sıkıntıları giderebilmek.
Hiçbir zaman bizi kaleme almadılar ki. Burada yüz tane esnaf var. Çarşıda bir tane esnaf var. Burada yüz tane esnafı gelmiyorlar yani. Şimdi ben de diyorum. Allah razı olsun. Kendisine teşekkür ederim.
Artık, artık bunlara alışın. Artık belediye başkanı sizin yanınızda.
Yok. Ne kadar teşekkür etsek azdır yani. Memnun ettiniz, onur ettiniz. Bizi buradan teşekkür ederiz belediye başkanımıza.
Çok güzel bir sohbet oldu. Hem kendi sektörünüzle ilgili sorular sordunuz, hem de Yenişehir'le ilgili kafanızda olan tüm soruları sordunuz. Ben de bunu istiyorum zaten. Çok verimli bir sohbet oldu. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bize teşekkür ederiz.